Sarı melekler.
Sen olmasaydın çoktan öteki dünyayı boylamıştık.
Ya Osman'ım, yaptığım yemekleri beğendin mi?
Lokantadan mı getirdin bunları be?
Yo.
O zaman niye sorarsın güzel olmuş mu diye? Sen iyi yemek yapmazsın ki Safiye.
Allah'ım sen sabır ver.
Ay baba amma huysuzsun ya.
Sus kız, sus susak. Bile kafanı ikiye yararım ha karpuz gibi.
Pardon babacığım.
Bu televizyonda da hiç haber haber yok mu be?
7'ye bas, 7'ye.
Yedi mi?
Ha.
Hı.
Sevgili seyirciler, sırada zayıflamak isteyen bayan izleyicilerimiz için bir haberimiz var. Artık Türk usulü zayıflama moda.
Seyret Safiye, bak bu haber senin için.
Bu zayıflama yöntemine göre hem keyifle göbek atıyorsunuz hem de fazla kilolarınızdan kurtuluyorsunuz.
İstersen kanalı değiştirelim Osman.
Yok be, bu iyidir. Bunlar nasıl adam be? Karılarının televizyona çıkmasına nasıl izin verirler bunlar be?
Amma abarttın babacığım ya, ne var ki televizyona çıkmakta?
Ne demek ne var? Ya, karısı, kızı televizyona çıkacak, böyle orasını burasını gösterecek. O da susacak yani. Olur mu bile şey be? Aa! Aa! Bak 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 bak. Nasıl adamlar var be dünyada be. Karıları kızları böyle göbeklerini evirir çevirir. Allah! Safiye!
Efendim?
Safiye! Bu ne Safiye?
Ya Osman'ım, inan ki bizim bir suçumuz yok. Hoca dedi ki yüzünüz gözükmeyecek dedi.
Allah! Gel kız buraya Safiye. Gel derim sana, gel. Aç kapıyı, aç. Aç derim sana kapıyı.
Ya açmam Osman'ım, sinirin geçsin öyle açacağım.
Benim sinirim 50 sene geçmez. 50 sene içeride mi oturacaksın Safiye?
Ya baba ne olur bize inansan ya.
İnanma. Ben de burada 50 sene oturacağım dedim.
Murat kardeş, Murat disko mudur?
Evet kardeşim.
Nasıl Zeyno, beğendiniz mi? Ya çok güzel de ne bileyim biraz garip yani.
Garip mi? Nasıl yani? Beğenmediniz mi?
Ya Murat kardeş, hani sen bir yer telefon açtın ya.
Ha?
Böyle dans mans deyince yani ben böyle halay malay böyle Urfa, Diyarbakır falan zannettim yani. Böyle şaşırdım birden yani.
Seyit hiç olur mu öyle şey? Burada sadece batı tarzı müzikler var. Biz onları bilmiyoruz ki. Ya siz biz ne yapıyorsak aynısını yapın hadi.
Tabii tabii hadi.
Ya olmuyor böyle ya.
Oluyor abi, oluyor hadi.
Seyit çok güzel oluyor. Yok vallahi yapamayacağız biz bunu.
Ya abi böyle kütük gibi durmasana. Ellerini kullan, kendini müziğe bırak hadi.
Ya olmuyor Murat kardeş, olmuyor ya.
Abi beceriyorsunuz, oluyor hadi.
Seyit bunlar bize gülüyor.
Ne gülüyor lan?
Abi dur, ne yapıyorsun ya?
İşe baksana.
Siz kusurumuza bakmayın, pardon. Ne yapıyorsun abi?
Gülüyor ya. Ya Murat kardeş biz bunu beceremeyecek ya.
Abi beceriyorsunuz, çok güzel oluyor, hadi devam.
Zeyno sen 2 dakika beni burada bekle, geleyim.
Hadi hadi Zeyno sen takıl hadi.
Selamünaleyküm.
Selam.
Buraya bak oğlum. Ya ne biçim müzikler çalıyorsun ya? Yani Seyit Seyit olalı böyle zulüm görmedi ya. Kurban olam yaradana ya. Şuradan böyle davul zurna falan yok mu böyle? Delilo var mı delilo?
Dalga mı geçiyorsun sen?
Ya ne dalga geçeceğim bak. Mendil getirdim boşa gitti. Şuradan böyle güzel bir delilo çal ha. Ne diyorsan? Bak içimden geldi. Şunu da al. Çekilin oğlum çekilin. Kolay çekeceğim. Ne oldu lan demin gülüyordun? Haydi bakalım hoppa. Oy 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 vay vay. Vay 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 vay. Vay vay vay.
Dama çıkmış bir güzel, delilo delilo hayrane.
Vay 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 vay.
Damın etrafı gezer, delilo delilo hayrane.
Ha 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 ha.
Elinde bir deste gül, delilo delilo hayrane.
Vay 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 vay.
Kendi gülünden güzel, delilo delilo hayrane.
Ha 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 ha.
Delilo delilo hayrane. Delilo delilo sinane.
Aa, Pompiş.
Seyit bu kimdir?
Pompiş yani bir şey müştak.
Ay merhaba şekerim, ben Müşü. Ay Seyit, seni Allah çıkardı karşıma. Ne kadar güzel oynuyorsun sen öyle ya. Karşılıklı oynayalım mı?
Ya kardeşim, ya sen deli misin? Manyak mısın? Hasta mısın? Ya git başımdan ya, başıma bela mısın sen benim ya?
Ay haşin erkek, gel oynayalım.
Ulan sen kele gibi yapıştın bana, sen manyak mısın, deli misin oğlum? Sen benim başıma bela mısın ya? Geberteceğim seni ya! Alın şunu başımdan ya!
Ay sinirlenince çok tatlı oluyorsun.
Tatlı mı? Ulan seni... Lan! Elimden bir kaza çıkacak manyak! Gel Zeyno!
Pompişi, pompişi.
Yine bekleriz.